Zarafeti ve ihtişamıyla göz kamaştıran Türkmen halıları için düzenlenen Milli Halı Bayramı Aşkabat'ta kutlandı. Türkmenistan Halı Bakanlığı'nca sergilenen eşsiz güzellikte desenlere sahip halılar katılımcılardan büyük beğeni aldı.
İnsanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan el emeği göz nuru Türkmen halıları için düzenlenen Milli Halı Bayramı Aşkabat Halı Müzesi'nde törenle kutlandı. Törene Türkmenistan Meclis Başkanı Dünya Gözel Gulmanova, milletvekilleri, bürokratlar, halı dokumacılarıyla sanatçılar katıldı. Açılışta şarkılar söylendi, gösteriler yapıldı, ardından Halı Müzesi'ne geçildi.
Haly baýramçylygymyza diňe bir Türkmen halkynyň öz içinde däl, eýsem, goňşy döwletlerden, dünýäniň köp döwletlerinden halyçy zenanlar gatnaşýarlar.
Türkmenistan'da halıcı kadınlara verilen değerin bir nişanesi olarak her yıl Mayıs ayının son haftası Milli Halı Bayramı olarak kutlanıyor.
Olaryň hala goýýan hormatyny, hala bolan söýgüsini şu ýerde görüp, köp zatlaryň şaýady bolduk.
Geleneksel doğal boyalarla boyanmış ince halıları, yün ve ipek halıları burada sergiliyoruz.
Biziň hala bolan söýgüsini şu ýerde görüp, köp zatlaryň şaýady bolduk.
Ayrıca halı ürünleri, çantaları sizlerle buluşturuyoruz. Türkmen halısında ninelerimizin, kadınlarımızın tutkusunu, sevgisini, bilgeliğini görebilirsiniz.
Biziň her maý aýynyň soňky ýekşenbesinde geçirilýän haly baýramçylygyna zenanlarymyz şeýle owadan halylar taýýarlaýarlar.
Kadınlar halılarda beş eyaleti simgeleyen motifleri sezgisel yöntemlerle dokuyor, duygularını ve hayallerini ilmek ilmek işliyor. Halı Müzesi'nde sergilenen eşsiz güzellikte desenlere sahip halılar, halı dokuma ürünlerinden oluşan hediyelik tablolar, çantalar ve aksesuarlar ziyaretçilerden büyük beğeni alıyor.
Dünyanın en ince halıları Türkmenler tarafından dokunuyor. Bu geleneği devam ettirdikleri için Türkmen halkına teşekkür ediyoruz. Buralarda da güzel halılar dokunuyor. Onların motiflerinin, desenlerinin anlamları var. Merkezi İstanbul'da olmak üzere İstanbul'dan diğer ülkeleri de içine Türk kardeş ülkelerimizin de katıldığı büyük bir bayram festivali düzenlemek istiyoruz.
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da Milli Halı Bayramı nedeniyle yayımladığı mesajında halı dokuma geleneğinin Türkmenlerin manevi değerlerini yansıtan kadim bir sanat olduğunu ifade etti. Berdimuhamedov bu sanatın yaşatılması için her türlü gayretin sarf edildiğini kaydetti.